Yüzde yüz yerli Ördekçioğlu yabancı damadı sunar.
Baklava aslında bir Yunan tatlısı.
Ne? Ne? Sen ne diyeyim be kadın? Her şeyimize sahip çıkıyorsun. Bunlar her şeyimize sahip çıkacağız.
Damat işte!
Madem birbirlerini seviyorlar. Yalnız benim bir şartım var. Ne?
Ya baba baksana şu resme. Kahraman amca o Yunan herifle yan yana.
Maşallah! Damat olur inşallah.
Kasın seni pusuya düşürürler Niko. İndirirler pantolonu, sak diye keserler.
Buldun zengin dünürü, tereyağı gibi eridin.
Keş.
Daha ilkokulda verdiydim ben senin notunu.
De git be. Sen kim olayım da bana not verin?
Nazire biraz çıtlattı, Allah canını almaya senin ya. Ateş bacağı sardı mı?
Ne kadar?
Kaynanayı ne yapmalı, kaynar kazana atmalı.
Yani hepsi erkek de.
Ee?
Ya kız.
Dur. Sen ne edin böyle böyle?
Bugün bale kursuna yazıldım.
Feride!
Yabancı Damat yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Altınbaş pırlanta. Mutluluğunuz için.
Yurdanur abla. Hey! Feriha. Anne sen de mi razı geliyorsun bütün bunlara? Nasıl? Nasıl susarsın? Tek kelime bile etmeyecek misin babama?
Ben o herifin başımıza bir şeyler açacağını biliyordum ya. Ne vakit olacağını bilmiyordum.
Çemberimde Güloya yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Hürriyet film kuşağında buluşalım.
Televizyonda ilk kez. Rüyada.
I know there'll be more.
The Crying Game filmiyle en iyi senaryo Oscar'ı kazanan Neil Jordan imzalı çarpıcı bir film.
I don't think my wife is making this up.
Claire'in rüyaları gerçeğin ta kendisi. O tüyler ürpertici cinayetleri çok önceden hissediyor.
He wants to stop. He wants
Psikopat katilin düşüncelerini rüyasında okudu ve canından çok sevdiği kızının ölümünü gördü.
And it's going to happen. The man I love.
What happens to him?
Şimdi sıra kocasında. Çıldırmanın eşiğine gelen Claire için dehşetle kabus dolu günler başlıyor.
How do you know me?
I'm not telling.
Rüyada, televizyonda ilk kez Cuma akşamı Kanal D'de.